Benim direkt bu deli. Aa gördün mü? Gördün mü kanka? Direkt delikten içeri gir. Tam diyecektim midden buradan içeri giriyor.
<laughs> Şurada bir tane yakışıklı gördüm.
Arkadaş gördüm diyorsun miniyle. Alayım hemen. Karlarda bana ekmek yok.
Aman ormancı.
Teşekkür ederim.
Şu D B S nasıl bir şey ya? Aa, ek binada adam var, haberiniz olsun.
Yakında öldürücü.
Sesini duydum.
Arda arda sıkıyor.
Ben direkt basıyorum vallahi hiç tamir edemiyorum.
Ben de girdim valla. O önümde adam.
Allah ne verdiyse.
Normal adam bu arada. Oha, D B S ile headshot attım düşmedi. Kanka üstümde. Canı yok, canı yok. Git vur direkt. O D B S body shot headshot attım.
Bitti mi?
Yok abi bitmedi de. Nasıl düşmedi lan?
Tamam. Şükür. Gelmiyorum o zaman.
Aa.
Bir.
Sen hangi silahlar var?
D B S ile kanka.
Neyse. Silahın adı ne?
Headshot body shot attım. Headshot body shot attım, düşmedi adam.
Ya
Oha. Oo, bayağı doluymuş lan burası. Görmedi kimseyi ama. Dayı bana tek attı pompalıyla.
Oo, çantam yokmuş lan benim.
nerede bu anda lan?
Ben diyorum niye almıyorum?
Yalnız arka tarafta çok ses geldi az önce, fark ettiniz mi onu?
Aynen kanka nerede o adam? Sürekli demek ki gerçi çatıda yok.
Ee, şeyde.
Bak.
Em, ne onun adı? Havuzda havuzda ama loot yok. Çöpün biri. Oğlum nasıl düşmedi lan o D B S'li headshot body shot'a?
Değil mi? Çoğu oyuncu nasıl ölüyor biliyor musun? Baygını öldürmeye çalışırken ölüyor. Bak sana bastı öldü.
Evet evet öyle. Tam olarak öyle, doğru diyorsun. Ben baygın asla öldürmem. Salarım yani. Yaşayacağı varsa da yaşar.
Gelse de harika, gerisi de gelmese de.
Gelir bir daha öldürürüm sonra.
İki seviye yelek var burada.
Dışarıda kanka.
Gördüm, geliyorum sana doğru.
Enemies ahead!
Şu ikiliye ver yeleğe de alam da. Uf, ta kafaya koydum.
Aynen gördüm buradan kan fışkırdığını.
<laughs> Beyni patladı vallahi. Zınk etti. Kanka çatıdakini içeri kaçırtmayalım ya. Kaçmaya çalışacak o.
Kanka şurada şurada.
Enemies ahead!
Altında da var onun.
Şurada.
Bak ben atlayacağım direkt çıkacaklar bak.
Enemies ahead!
Yok, çıkmayacak onlar. Eminim.
İzle bak izle, ben çıktım dışarı bak şimdi izle onlar.
Ben orayı kesiyorum.
Asla çıkmayacak o. Ama adamda kit yok, bir canman loot yok ki. Headshot attım, bitti onun işi. Çıkmaz o da.
Ulan adam dışarıdan nasıl girdi oraya, ben görmedim onu. Aa, körüm galiba ben.
Sağdaki camda.
Bir dakika ben bir boost basayım. Kankam beni bir bekle istersen. Sana doğru döndü.
Enemies ahead!
Arabayla geleceğim sana şimdi.
Alt, altta bir baygın var aşağıda.
Aslında ben şuradan bir darlayayım onları ya. Dur bakayım. Kardeşler sardık, dört yanınızı sardık sizin.
Y- yedi biraz.
Bak eve girdim, eve gir eve.
Kanka eve mi girdin? Dur beni bekle, girme girme dur. Dur dur ben.
Delikanlı adam gelir. Delikanlı adam gelir abi. Açık söyleyeyim.
Dur oğlum dur, gerek yok delikanlılar. Bak şimdi ne yapacağım ben onlara. Sen bekle orada. Girme, bekle orada.
Vallahi çok yedi benden içerideki ama
Bekle bekle, hiç girme.
muhtemelen iki vuruşa biter söyleyeyim.
Ah, sola geçti herif.
Soldaki evde.
Geldim şimdi, delikanlı olmaya karar verdim. Bir dakika. Kırmızı iç çamaşırımı çıkartayım da bir dakika.
Dur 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 dur. Şşt, dur ya.
Şans öpücüğü.
Kanka cam basıyor.
Selamun aleyküm.
Uf. Bir dağılmışız var ya, selamun aleyküm dedik cidden.
Tekme attım geldi.
<laughs>
Ver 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 ver.
M dört ver.
Abi bir şey diyeyim. Ben V S S'i çok sevdim ya. Bak kaç eldir V S S kullanıyorum. Tekte bayıltıyor adamı.
Kanka adam A F K hani böyle sabitken iyi silah cidden ama hareket edince mermi yetişmiyor hızı.
Çok iyiymiş.
<clears throat>
Bu evin arkada bir araba var, onu sen getirdin değil mi Murat oraya?
Enemies ahead!
Evet evet abi ben getirdim.
Tamam. O zaman arkadaşım
Bunları kıskaç taktiği yapalım diye.
lootuna bakabilirim.
Aman orman. Vurdukça şevke geldiğimden dolayı. Tamam mısınız, gidelim mi? Bir rozhok falan.
Haydi gidelim.
Öst.
Ne oluyor lan?
Abi ben çok sevdim ya bunu.
Skar'a dönüyorum. Bir tanesi Skar olsun bari. İki tanesi olmaz.
Kanka dur dur. Şunu basayım sonra git dur. Kanka hareket etme. Dur. Dur dur.
Gazı deniyor sadece.
Ha onu fark ettim. Let's go.
Let's go. Optimus Prime hayranı olduğumu söylemedim tabi size.
Adam var ya, o köşedeki adam var ya, götünü öyle bir dayamıştı ki duvara var ya, delmek için var ya neler yaptı böyle dışarı çıkmak için.
Açın, açın.
Artık
Şu duvarları kırın geçin.
Korna bozuldu.
Takılı kaldı be ya.
Bir Pochinki'ye doğru gidelim.
Hadi gidelim.
Aman ormancı. <laughs> Kendi kendime eğleniyorum.
Yine aman ormancıya bağladı.
Kendi kendime eğleniyorum yeminle ya. Adam var buralarda abi bu arada, haberiniz olsun.
Ne yapacaksın?
Kastı çünkü. Hile, hileden dolayı. Bak önümüzde koşuyor.
adam
Çok güzel.
Bravo.
İnmeyin inmeyin hiç. Sağda solda da olabilir.
şunu atlayacak mı sence? Yok kanka, tek kimse yok gibi ya.
Şöyle bir turlayayım da.
Arkadaş öylesine bir uğramış.
Ba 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 ba.
<laughs> Ya az önce beni dakika otuza kadar Thompson'la oynattınız.
Yaptığın ayıp.
Farkında mısınız?
Al al. Hadi go. Abi bu oyundan sonra böyle loot yapana rahat yok.
Drop'a geçiyorum.
Binemedim adam. Pezevenke. Heh.
Drop'a geçiyorum.
Kayanın arkasında. Ay baba anana. Şarjörü bir dakika bekle. Anca bu.
Dur abi şunu içeyim de bir.
Şimdi şunu bir değiştirelim.
Şimdi araç alman lazım.
Şu arkada yok muydu araba? Vardı orada.
Şurada.
Enemies ahead!
Ha şey, drop da var önümüzde.
Drop'u da alalım.
Bayır aşağı vurur ya bu kendine.
Dur, vurmazsa yazıklar olsun oyunun pekine.
Oğlum o kadar.
Kanka ben tutayım mı?
Aslında daha da vurması lazımdı ama. Aman or... Ay ananın.
Bu ormancıyı bana bir bulun oğlum.
Harbiden abi sorma ya.
Ormancılıklı bir adam vuramazsa rahatlamayacak arkadaş.
altı x'i bir geri çekmişim. Şimdi bir bas. Drop'ta da inşallah iki ekip vardı. İkisi teaming'tir.
<laughs>
Nasıl coştu? Nasıl coştu?
Bak tepe tepe.
Aa bu ne? Araba geliyor, araba geliyor. Uf.
Bir
Aa biri atlayarak düştü gerizekalının biri.
Tamamdır.
Ah be, biri atlayarak düştü be. Onu vuramadık. Kili gelmedi.
Ya isimlere bak. Black Shot, Black Bambi, Black...
Bunlar kız takımı, kız takımı.
Bum, Bumblebee.
Kız takımı bunlar.
Hadi be ya bugün ikinci hafta ya.
Valla. Selam selam, sesim geliyor mu? Selam, merhabalar. Kübra, Kübra şurada attı kendine Kübra.
Kusura bakmayın.
Neyse gelmiyor herhalde.
Ya Murat valla bugünkü şeyini hiç beğenmiyorum.
Hakkınızı helal edin.
Hep yanlış insanlara vuruyorsun.
Aga şu kızın adını gördüm, bu Kübra'ydı.
<laughs> Şaka.
Bakıyorum bak, vallahi Kübra kızın adı.
Çakal. Dikey tutamak var mı onda?
Onu, onu belki
Ulan keşke kafa kafaya çarpışsaydık arabada böyle dong diye, çok iyi olmaz mıydı?
ben
Aa, ben aldım drop'u. <laughs>
Afiyet olsun.
M iki yüz kırk dokuz var ama abi yar olmadı bir şey.
ses kullanacağım bu el. Kafaya koydum.
Yok mu buraya gelecek yakışıklılar?
Bu kadar şeyde, bu kadar şeyde hiç mi çıkmaz bir dikey tutamak?
Aman.
Birbirini suçluyorlar.
Peşimizden mi?
Bir şey diyeceğim ben, kaç kişi izliyor şu an?
Bir tane. Şu anda izleyen yok, üç kişi.
Vallahi ama.
Ee, ya gerçi işte burada ışık yok.
Niye öyle yapıyor onlar ya? Çok üzüldüm.
Yapmadım ya.
O kadar şenlik yapıyoruz burada.
Değil mi?
Kendimize yapıyormuşuz meğer.
Evet. Yani kendimiz eğleniyoruz.
Abi. Hadi gidelim.
Drop'a gidiyorum.
Let's go.
Bugün Y S S'de iki üç kilo almam lazım.
<clears throat>
Haydi bakalım. Haydi bakalım be ya.
Gel Murat şöyle bir kafanı içerideyken bir A V M yiyorum. Bak geri.
Çat. İki kaşın ortasına.
Geçen gün öyle vurdum bir tane. Drop'a geliyordu adamlar. Şoföre vu- koydum. Yolun ortasında kaldılar. <laughs>
Gidiyordur abi abi küle düştü lan boş ver bas adamların canı.
Eğlenceyi kaçırıyor, eğlenceyi kaçırıyor.
Yalnız bir şey diyeyim mi abi, bizden hiçbirimizin canı gitmedi biliyor musun?
Aa. Yok, aynen.
Ben arkadaşlar kusura bakmayın da en yakın zamanda bir kol protezi falan
Kol gerekiyor, şart.
şart. Bizim arkadaşa da bizim arkadaşa da
Pardon, mesaja bakıyordum.
Kaya ne yapıyor?
lazım.
Abi hanımcıyız da kusura bakmayın.
Değil mi? Mesaj okuyor.
Bir dakika dur, telefon çalıyor. Efendim oyundayım. Arama beni, oyundayım. Sonra.
Herife bak herife vay. <laughs>
Belli abi. Sonra dedim hadi kapat. Tamam abi geldim.
Net.
Sevgilisi olmayanlar belli etti kendini.
Şuradan set alayım, benim set yok ya.
Değil mi?
Yani onu zor çünkü.
Seri üzgünüm, seri üzgün.
Ama benim de yok.
Gel sarılalım hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Kanka araç tam da burada bitmiş lan.
Fişek atıldı bu arada. Gelin gelin, buldum ben araç. Siz gelin, ben sizi fişeğe götüreceğim şimdi.
Azıcık gezdir be ya.
Fiştek miştek yapacağız şimdi.
Şimdi mahallesine ambulans gitmiş. Adamın sadece kaşı böyle ufak açılmış, tamam mı?
Eğlenceyi kaçırıyorsunuz.
Ufak açıldığı için sireni çalmamış. Kadın demiş ki aba öttür kornayı, abamız olsun mahallede. <laughs> Abi Murat öttür be, abamız olsun burada.
Eğleniyoruz.
Nasıl geçiyorum yalnız var ya, fişek gibiyim.
Baksana Murat.
Abi K N T M N T yok.
Oha.
Valla beril var.
Allah'ım varsa Allah'ım
Abi adamlar şu senin
Şu adama girelim.
varsa.
föri föri dediğin evden atmış adamlar, haberin olsun.
Bak bak ben nasıl tarayacağım bak, taramaya taramaya bak sen şimdi.
Açık açık.
Kanka bas bas sen bas.
Çok açık.
Bir hızlı geçiyorum, direkt tarayın abiler.
Ya sen bas, ben adam bırakmayacağım orada.
Böyle evinden mi atıyorlar şimdi?
Evet evet. Ben bir can basmam. On alan orada. Tamam, öldüler.
<laughs> Ellerinizde.
Diyorum ben bu takımı seviyorum ya.
Sizi, sizi seviyoruz. Oğlum buradan bana niye leş gelmedi? beş kişi düşürdüm ben.
Abi şimdi benim düşüyor.
Artık bir tane K N T alabilir miyim?
Kanka avuk al lan, az önce sen avuk kullanmadın ya, içim oldu.
Yok, ben sevmiyorum kanka ok. Al, olsa da almam yani.
Ya utanma ya.
Vallahi olsa da almam.
Oğlum bunlarda K N T yok.
Murat sen araç sürme ya. Kanka.
Ne?
Ya araç sürme ya, bu nedir?
Aga ben böyle dalıyorum fişeklere, çok güzel oluyor. Birini araçla bayılttım, fark ettiniz mi? Üstünden geçtim birinin. Fişekte ezildi Kamil.
Ben birini burada bayılttım, o nereye gitmiş?
Aman orman.
Abi buradaki adamı da bayıltmak.
Ormancı. O ormancı lazım. Bize o ormancı gerek var.
Onu bulacağız onu.
Kanka nasıl? Şşş. Bağcılar oldu mu Murat? Bak hele bak.
Neredesin kanka? Ya kanka gözükmüyor bende la.
Ciddi misin?
Benim şey in- inik değil ya, skin gözükmüyor.
Hep yeşil böyle. Yanları siyah, tam bağcılar tarzı.
Yalnız şu an var ya, bu adam burada nasıl bir meydan okudu piyasaya ya.
Şey tamam drop var ya.
Saçma sapan bir yere geçmiş salak.
Araç bulan gidelim lan.
Salak.
Kanka bu aracı hep kullanacağımız için biraz daha böyle hor kullanmazsa.
He.
<laughs>
Onu çıkar oradan o ya. Dur bakalım, ben şimdi çıkaracağım onu. Ama tekerini patlatmışlar galiba. Yok, patlatmamışlar.
Ara, aracın arka tekeri arasına sıkıştırdı onu.
Gel gel sen.
Tutamak buldum ya.
Ee, Onun dilinden ben anlarım. Bu benim tactical'sın, bu benim tactical.
Abi gel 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 gel. Al.
Calculated.
Drop'u, drop'u sürükledi buraya kadar getirdim. <laughs>
O drop'un arkasındakini öyle ezdim ben, ondan da aldım oraya lak diye.
Ben araçta çok iyi sprey atıyorum ya.
<laughs>
Onu fark ettim diyorsun ha.
Ya öyle de yani ne bileyim.
Yok mu fiştek miştek?
<laughs> Hadi canlandırın şurayı hadi ya.
Bir fişek daha basmamız yok mu?
İyi alıştık fişek basmaya ya.
He. Bizim fişeğimizi de basan olur.
Adamlardan var ya, akıllılık yapmış. Birisi yukarıda bekliyor.
Bak şimdi bak gidene kadar motoru patlatacağım bak bak. Yok olmadı.
Şarjörü
Mermi bol ya.
<clears throat>
Gel şimdi bunları bul. Kastı buralarda olur inşallah.
sekiz beş kişi var. Çok az.
Son beş. Hop güzel.
İnşallah o beş de teaming'tir ya.
Ya şu detaylara hiç takılmıyorum ya. Niye böyleyim ben?
İnşallah beş de birdir ya. Bunlara.
İnşallah çok uğraşmayız.
İnşallah beş aynı takımdadır ya.
Öyle zaten.
Olur, olur mu olur. Üç, iki yan yana gelirler. Hadi şu kalan üçü öldürelim derler.
<laughs> Biz bir ara yaptık biliyor musun? Ben yanlışlıkla benim yanımdaki adamları vurdum. Sonra dedim ki kanka vurdum vurdum. Sonra küfür etti. Lan beni vurdun beni. Hepsini vurdum işte.
Ben hiç öyle yapmam. Direkt öldürüyordum herkesi. <laughs>
Ben, ben bizim klandakilere denk geldim. Bizim abiler üstünü çıkar dedi ki bizi vurmayın kasalım. Rank kasıyorduk lan bizim abileri, bizim abileri vurdum dedim ki.
Yine de vurdular mı?
Ha şurada araç var galiba. Ha yok tamam. Dedim abi vurdum vurdum. Ulan bir baktım adamlara vurmuşum. Böyle bir utandım var ya, kendimi bombayla öldürdüm çıktım tek.
Vallahi ben direkt öldürürüm, affetmem.
Ben de abi. Eğer zıplıyorsa, elinde silahı varsa hiç affetmem. Elinde silahı yoksa, üstü boşsa o zaman belki. Motor zavallı motorda senden çektiği nedir ya? Bak inadına seni buradan geçiriyor sürekli.
Evler boş.
Evler de boş gördüm.
Kanka araç bulmam lazım.
Baktığına.
Araç lazım. Şu yolda vardır illaki ya. Bir iki tane oluyor burada ama.
Aha burada yok. Biz arıyoruz da daha yok.
Var var orada. Var benim bebeğim.
Aha uzakta.
Ezbere biliyorum ya yerlerini, ezbere biliyorum.
Ya şu araç hep böyle uzakta kalmak zorunda mı ya? Böyle az bir mesafe.
Bak bayır aşağısında niye vurdurmuyor ben onu anlamıyorum ya.
Farkındaysan hiç inmedik biliyor musun? Araba gittiği yere kadar gitsin diye.
Aynen öyle.
Vurduralım ya.
Bir el atın be ya.
Aman ormancı.
O ormancıyı bulacağız.
Ay.
Ay ormancını yiyeyim senin ya.
Vallahi ben de iyiyim ya.
Neredeyse bombayla nasıl uçuyor.
Aa, adama bak adama.
Enemies ahead!
Body.
Lan nasıl kabak gibi açıktayım var ya.
Kardeş.
Bu kayanın arkasında saklanıyor bu. Şurada.
Evet abi. Ramazan gel.
Öner geldi.
Evde evde.
Geldim abi. Bizi üçümüzü birden tarar mı acaba?
Gidin abi arabayla siz. Koşuyorum ben, siz gidin.
Balkonda.
Yukarıda evde. Balkonda gördüm.
Tamam ben bakıyorum. Bakamıyorum.
Bizi.
Teşekkürler.
Lan yalnız arabadan zıpladım vurdum. Fark ettin mi?
Şurada da bir araba var ama. Ev yok kanka ya, uzaktaydım ben.
Abi gördün mü?
Adama bakıyordum.
F'ye bastım abi.
Bu arkadaşta da çok bir şey yok.
Abi ben bu saatten sonra loot atmıyorum çünkü çok büyük bir utanç.
Utanç kaynağı aslında diyorsun.
Şuraya drop atmış.
Siz gidin, geliyorum bagele. Ya da arabaya biniyorum. Nerede drop?
Tamam tamam ben. Kanka drop şurada da boş ver ya. Adam atmış.
Onu boş ver ya, eski o.
Alanın ortası zaten de o taraf.
Üç kişi kalmış.
Bu arkadaşlar karşıda değildir inşallah.
İnşallah bu adamları bulur.
Karşıda olamaz ya. Çünkü alanı buraya atacak yani.
Tamam.
Suda kapanacağın, kapanmayacağına göre.
Aynen.
Bak şuraya da atmış drop. En baş var ya.
Yeni, yeni bir drop var ileride.
Gördüm, ona da gidiyorum.
Aynen. Gelen olur mu acaba? Araç var orada.
Araba orada, araba var orada.
Ee,
Aynen aynen. Kanka bas bas direkt bas.
Oradalar herhalde.
Sprey atacağım.
Ya K N T savaşları yapmayalım mı biraz?
iki araç, iki araç var. İçerideler muhtemelen.
Biraz uzak, aynen içerideler.
İçeride.
Evet.
Şuradan biri mi geçti?
Oha!
Abi niye atladın abi?
Ulan ben ben R'ye basıyorum diye atladım <laughs> yanlışlıkla ya. Şunu hemen fullleyeyim ben.
İyi bari, en azından görmedi adam.
Geliyorum. Bu R'ler benim için. Nuh düştü.
Abi
Sıkıntı.
Bir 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 bir.
alsana sen.
Aa, alır. Alırsın canı bir. Kanka şey kamuflajlı adam.
Geldim Nuh sana Nuh.
Haberin olsun canı bir.
O zaman iki kişiler. Siyah gördüm ben de bir tane.
Ben de kam, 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 yok kamuflajsız gördüm ben.
Ya bir de kamuflaj var.
Evet evet. İki kişiler.
Bak direkt basacağım ona direkt.
Ah gördüm onu.
İçeride mi bu? Başka.
Ee, diğer evde, diğer evde.
Aha. Tamam. Güzel.
Cam basıyorum.
Arkadaş nerede sizde?
Sonuncuları kaldı.
Sizin amcaoğlu nerede? Arkadaşlar.
Zıplıyorum çıktım ya. Aa burada burada. Şş, gel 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 abi gel.
Dur. Dur. Tava mı tava mı?
Yok abi ben abi bir vites atayım ya buna bir.
Ay.
Yak- yakıyorum yakıyorum.
Ya dur ben yakacağım dur Allah aşkına.
Yakma lan. Dur. Tava, tava atalım. Tava görevim var lan.
At abi at.
Ramazan abi de yakalım.
At at abi sen tava at, biz seni de yakalım.
Lan Allah canını.
Abi tava vursana sen. Oyun bitecek zaten, ölmeyeceksin yani.
Kanka dur ben de geçeyim, benim kafayı da patlat.
Abi ne yapıyorsunuz şu an? Bak şey yap, gel gel.
Ben şeyi nasıl alacağımı ka kaç defa bana.
Gelin. X'e bas, X'e, X'e, X'e bas.
Allah canını almasın. Hele şükür tava görevi de yaptım.